Bugün Melon Sandbox'a eklediğim Türk modunu gösteriyorum. Oyuna çok güzel şeyler ekledim. Şimdi hepsini tek tek göstereceğim ama şu arka planın güzelliğine bakar mısın ya? Hatta bunun <laughs> Melon Sandbox olmadığına inananlar olabilir. Bu arabayı da birazdan süreceğiz. Tabii ki de şaka değil, halen daha Melon Sandbox oyunun içindeyiz. Şu arka planın güzelliğine bakar mısın ya? Anıtkabir var. Hemen yanında Ulu Cami'ye benziyor ama aslında çifte minareli medreseyi çizmek istemiştim. Daha doğrusu yapay zeka çizdirdim arkadaşlar. Burada Ayasofya var. Bu da çok detaylı ve güzel olmuş. Kız Kulesi ve Saat Kulesi. Bence arka plan çok iyi oldu. Hatta bu genişletilebilir. Yani Türkiye'nin her bir tarafından böyle eserleri koyarsak çok güzel bir arka plan olur ya. Direkt bir Türk esintisi oldu oyunda. Karakterimiz var. Dayıya çay içirelim bir tane. Dayı iç bir tane ya. Nazlanıyor bak, kendini geri yatırıyor. İçireceğim abi. <laughs> Bunu kendim çizdim. Üstündeki buhar efekti vermeye çalıştım ama tam olmadı arkadaşlar. Sonunda içirebildik dayıya ya. O zaman dayımıza bir nazar değmesin <laughs> diyelim arkadaşlar. Nazar boncuğunu bile ekledim. Bu oyuna daha çok şey ekleyebiliriz. Abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Yorumlarda belirtin daha neler ekleyelim arkadaşlar. Aklımda yine bir sürü fikirler var. Bu eşyaları vesaire hep kendim çizdim ama arka planı ve arabayı yapay zeka çizdirdim arkadaşlar. Birazdan detaylı bir şekilde göstereceğim. Ve adamın bir tane tişört yapmaya çalıştım ama şöyle Türk bayraklı. Pikseller küçük olduğu için açıkçası böyle küçük yerlerde çok da bir detaylı tasarım yapamıyorsunuz. Sadece dedim ki bir tane bayrak konduralım. Hani uğraşırsak daha detaylı bir şeyler yapabiliriz tabii ki. Ama çok güzel değil mi arkadaşlar? Yani bu oyunu biliyorsunuz ki serbest bir şekilde özelleştirebiliyorsunuz. Şu ayağını tampona koyma yeri oturmaz falan çok güzel değil mi? Oyuna istediğiniz gibi bir şeyler ekleyebiliyorsunuz ama tabii ki bunu e, herkese açık bir şekilde paylaşmak isterseniz çoğu zaman reddediliyor. Birazdan reddedilen e, malzemelerimi de gösteririm. Eskiden daha çok böyleydi tabii ki. Son zamanlarda biraz değişiyor. Eskiden araba oyunu dedim mi ya da bir oyuna araba özelliği ekleme dedim mi biz küçükken yani akla Tofaş gelirdi. O yüzden ben de Tofaş'ı ekleyeyim dedim. Reklam gibi başka bir amacı yok yani. Biraz egzoz yerini yanlış yere koymuş olabilirim. Şu fotoğraf modundan bir çıkalım. Gördünüz mü arkadaşlar? Gerçekten de Melon Sandbox oyununun içindeyiz. Kimseyi kandırmıyoruz. Tamamen e, oyun içi. Hatta nasıl kanıtlayayım ki yani adamı koyayım. Bildiğiniz Melon üstüne e, tasarımlar ekledim. Gördüğünüz gibi fiziği, miziği, her şey. Şu an tamamen Melon Sandbox oyununun içindeyiz arkadaşlar. Şu arka plana ben yemin ederim çok tutuldum ya.
Arkadaşlar şu mimarilerin güzelliğine bakar mısın? Tabii ki bu arka planı çizmede yapay zekadan destek aldım. Çok yapay zekayı güzel yerlerde kullanmak lazım arkadaşlar. Siz de yani bu uğraşın sonucu bir like atıp bir de abone değilseniz abone olursanız gerçekten sevinirim. Şimdi eklediğim diğer şeyleri göstereyim. İlk eklediğim <laughs> Tofaş'la başlayabiliriz aslında. Bunu ekledim ama bunu kendim çizmeye çalıştım. Arkası güzel oldu. Hadi öne doğru güzel gidiyordu da önde gerçekten batırdım. Bu anca şu an oyuncak araba oldu. Hatta adamı üstüne koyup sürmeyelim mi? Hani olur ya böyle e, biraz büyük oyuncaklar içine biner çocuklar sürer. Heh, bu da onun işte aküsüz hali arkadaşlar. Bir tane sürmeye çalışalım. Dayı yerinde durmuyor ki ya. Neyse, anlaşılan dayı kendisiyle <laughs> uğraşılmayı pek sevmiyor. Çayını içmiyor, koymuyor ki sürdürelim. Neyse. Arabayı bir kenara alalım şimdi. Ee, diğer eklediğim şeylere geçelim arkadaşlar. Şu televizyon ünitesini kendim çizdim bunu da. Bu da benim çok hoşuma gitti. Hatta bunu eklemeye çalıştım ama oyun maalesef ki reddetti. Ee, şöyle ekrana Türk bayrağı eklemeye çalıştım. Vazo detayı. Şu dantelleri belki çoğunuz bilmezsiniz. Halen daha tabii ki kullananlar var. Ben de küçükken böyle bazı eşyaların üstüne işlemeli danteller falan koyardı annelerimiz. Ona biraz da eski tarzda yapmaya çalıştım. Gördüğünüz gibi masası falan da zaten eski bir şekilde. Elini koyuyoruz. Böyle kenarlarını da iyi ayarladım yani. Fiziği falan güzel ayarladım ama maalesef ki reddedildi. Yapacak bir şey yok. Şöyle işlemeli işlemeli bir şeyler yaptım. Pala bıyıklı abimiz de elini masaya koymuş. Gördüğünüz gibi Türk bayraklı televizyonu izliyor. Ee, biraz küçük yaptığım için yıldız detayını da tabii ki yapamadım. Vazo çok hoşuma gitti ya. Çiçek miçek gerçekten güzel oldu bence. Nasıl olmuş arkadaşlar? Tabii ki değerlendirmek de size kalmış. Güzel veya kötü. Yorumlarda yazarsanız ona göre biz de ne yaptığımızı biliriz. Çayımızı da bir masaya koyalım. Çayın e, köşeleri biraz olmamış. Evet, masaya tam oturmuyor. Hatta masadan da olabilir bu sorun. Buna bakacağım. Üstündeki duman detayı ve kaşık detayını yapmaya çalıştım ama dediğim gibi küçük şeylerde pek bir piksel oynama şansımız olmuyor. Şu çantayı niye reddetti ya? Bunu on melon coin'e koydum. Yine reddetti arkadaşlar. Yani çok pahalı bir şey de istemedim. Bunun köşeleri falan da çok iyi ayarlanmış. Elinde tutuyor falan. Ne bileyim. Bunu da kendim çizdim. Bakarak çizdim ama yani kendim çizdim. Ama reddettiler, bilmiyorum. T V ünitesini de reddettiler.
Keşke sebebini yazsalar.
Hadi ona bir şey demiyorum ama yani bunu neden reddettiler gerçekten bilmiyorum. Bence yani çok tatlı ve hoş olmuştu. Kullanılabilirdi diye düşünüyorum. Ama eklemediler. Yapacak bir şey yok. Şöyle bir tane döndürelim. Abi bugün aradığım şeyleri bulamıyorum ya. Ha? Pala bıyıklı abimizin eline çayı da verelim. Abimiz bir yudum içsin bakalım diğeri gibi huysuz mu?
Oh, yarasın abim. Döktü ama neyse. <laughs> Bu duman detayı falan çok da hoş gözükmemiş gibi şu an öyle hissettim. Arka plan çok güzel ya. Yemin ederim sürekli dönüp dönüp bakıyorum. <laughs> Maşallah diyelim. Şöyle bir nazar boncuğumuzu da koyalım. Son göstermediğim bir şey kaldı galiba. Onu da göstereceğim. Nazar boncuğunu duvara takılan yerine kadar yaptım arkadaşlar. Hani üstünde bir çivilik yer olur ya. Neyse anladınız. Bir de bayrağımız var. Bayrak çok güzel oldu ya. Dalgalı malgalı ve şöyle direkt detayı da çok güzel oldu bence. Allah. Dur. Bayrağı tutsun abimiz. <laughs> Pardon dayı. <laughs> Yanlışlıkla dayının elini götürdük. Neyse seni seni bir silelim. Şu iki çifte minarenin arasına koysak. Üf, çok güzel gözüktü ya. Arkadaşlar bu bayrak her yere yakışır ya. Vallahi çok iyi. Şöyle yıldız detayı bunda biraz daha güzel oldu ama tabii ki dediğim gibi küçük piksellerde çok bir ayarlama yapamıyoruz. Olduğu kadar zaten oyunu biliyorsunuz ki öyle yuvarlak muvarlak çok şey yok. Çoğunlukla köşeli şeyler var. Tekrardan şu arka plana bakalım mı? <laughs> Yemin ederim sürekli dönüp bakıyorum ya. Çok güzel olmamış mı? Bak dayı onay ver dayı. Henüz videonun en bomba şeyine geçmedik arkadaşlar. Daha biz o arabayı süreceğiz. Daha neler ekleyelim arkadaşlar. Benim aklıma çok şey geliyor ama dayı sakin ol <laughs> tamam. Benim aklıma çok şey geliyor ama siz de yorumlarda yazarsanız e, fikir alışverişi yaparsak daha güzel olur. Aklımda dediğim gibi bir sürü fikir var. Hepsinin zamanı gelince yapacağız arkadaşlar. Şu para şey niye reddedildi diyor biliyor musunuz? Bilen varsa onu da yazsın arkadaşlar. Siz yazarken biz de yavaştan son kez bir arka plana da bakalım abi, çok güzel ya. Hadi araba yapımına geçelim arkadaşlar. Şimdi bunu aslında uğraşırsak gerçekten sürülebilir bir biçimde yapabiliriz arkadaşlar. Şu an egzoz detayı sayesinde birazcık ileri gidiyor. <laughs> Egzozu da yanlış yere koymuşum ama. Bunu şu anlık hani bir küçük ekleme yaparak sürülebilir hale getirelim. Ondan sonra bunu gerçekten sürülebilir hale, sürülebilir bir hale getirmeye çalışacağım arkadaşlar. Nasıl yapacağız onu da bir tane arkasına araba ekleyeceğiz şu anlık. Tabii dediğim gibi bunu uğraşıp gerçekten de sürülebilir bir hale getireceğim arkadaşlar. Şöyle diğer arabamızı arka plana attık. Torkunu da bir arttıralım çünkü çekemeyebilir bu arabayı üstünde ağırlık olduğu için. Biraz da boyutunu küçültelim. Bunu ne yapıp ne edip sürülebilir bir hale getireceğim arkadaşlar, söz. Ama bize biraz daha oyuna uygun güzel bir çizim lazım. Şimdilik sürmek için şöyle bir şey yapalım. Ondan sonra dediğim gibi söz bunu sürülebilir bir hale getireceğim. Hatta oyun kabul etmiyor ama yine de bir daha yüklemeyi deneyeceğim. Belki olur. Şöyle bağlayalım. Bir yere gitmesin. Tamam. Şimdi gözükmeyecek şekilde bir arkasına yerleştirelim. Bakalım oldu mu? Biraz yukarı kaldıralım da tekerleri yere değmesin, yoksa gitmez.
Şöyle iyi gibi. Bir tane deneyeyim. Bir tane deneyelim arkadaşlar. Şu kabloları da kapatalım. Bağlantılar gözükmesin. Haydi bismillah. Bunu videodan önce hiç denemedim. İlk defa videoda deniyorum. Olana kadar deneyeceğiz ama. Ama olur tabii ki. Ama <laughs> gitmedi şu an. Neden? Çünkü ön teker gördüğünüz gibi yere sürtüyor. Biraz yukarı kaldıralım o zaman. Bakalım bu sefer oldu mu? Olmadı. Biraz daha kaldıralım. Tamam, sıkıntı yok. Olana <laughs> kadar uğraşacağız. Allah dur. Hayır, olmuyor. Bu tamam. Biraz daha kaldıralım. Deneyelim. Olmadı. Bir tık daha kaldırırız. Hiç sıkıntı yok. Olana kadar yapacağız. İlla ki süreceğiz. Ah tamam. Arkadaşlar hareket ediyor ya. <laughs> Çok iyi. Bunu daha güzel bir şekilde söz ekleyeceğim arkadaşlar. Bakalım bir test edelim. Gidiyor mu? Tamam. Geri de geliyor. Tamam. Sıkıntı yok. Şunu bir kaydedelim şimdi. Bunu başka bir haritada denemek istiyorum. Hemen kaydedip bir sonsuz haritaya geçelim. Bir deneyelim bakalım nasıl olacak. Böyle tofaş uzat uzat <laughs> yazalım. Şimdilik böyle. Bunu düzelteceğim ama önce bana güzel bir çizim lazım. Onu hallettikten sonra bunu hareket edebilir bir hale getireceğim. Şimdi dağlı tepeli sonsuz şehrimize girdik. Neredesin Tofaş? Buradasın. Haydi bismillah. Bakalım orada çalıştı, burada da çalışacak mı? Tekerleri kontrol edeyim. Tamam. Hareket edecek. Şöyle bir kamera moduna da alalım. Hatta bunu bir takip moduna da alalım. Kabloları da kapattık. Gözüken bir şey yok. Tamam. Sadece ekranda bu olsun. Aa, böyle süremiyoruz. Tamam. O zaman bu moddan çıkalım. Mecbur böyle süreceğiz. Hiç sıkıntı yok. Böyle de olur. <laughs> Çok iyi ya. Hareket ediyor. Biz bunu şu anlık yaptık. <laughs> Asıl olan buydu. Gerisi de gelir. Arada bir takla atıyor, çarpıyor. Çünkü böyle kusursuz bir şey ayarlanmamış. Colliders nasıl okunuyor bilmiyorum ama köşelerini tam ayarlamadığımız için arada böyle yukarı çıkarken ya da aşağı inerken <laughs> gördüğünüz gibi çarpıp takla atabilir. Bunu çizimini dediğim gibi güzel olduktan sonra bunu ayarlayacağım. Tam bir köşelerini de ayarlayacağım. Bir çarpma testi de yapalım mı? Şöyle tahtaları birkaç tane dizelim. Dört tane koysak yeter mi? Yeter ya. Çok da abartmaya gerek yok. Biraz geri, gördüğünüz gibi ayarlanmadığı için bir de siz bunu ön gösterim olarak kabul edin arkadaşlar. Ben bunu bir dahaki bu video geldiğinde çok güzel bir şekilde karşınıza çıkartacağım. Fikirlerinizi yorumlarda belirtin. Bir de like atıp abone değilseniz de abone olmayı unutmayın. Bir de melonun üstünde deneyelim mi arkadaşlar? <laughs> Tabii ki de hayır. Çünkü biz bu kanalda şiddete karşıyız.